İyi günler sevgili izleyiciler. Türkiye ekranlarının tek günlük emlak programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ukra Grup CEO'su Kürşat Tuncel. Kürşat Tuncel'le önce Esenyurt'u konuşacağız, ardından İstanbul ve Türkiye emlak ve konut piyasasını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz diyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Evet. Nasıl geçti 2011? 2012'de ne bekliyorsunuz?
2011 iyi bir yıldı satışlar açısından. Gayrimenkul piyasası ve satışlar çok canlıydı. Özellikle bizim içinde olduğumuz bölgede orta kesime hitap eden segmentte çok daha canlı olduğunu söyleyebilirim. 2012 ise biraz temkinli, iyimser bakıyoruz diyebilirim. Yani bu 2011'deki kadar agresif ve güçlü bir alıcı piyasası görmeyeceğiz 2012'de. Finansman koşulları zorlaşıyor, faizler yükseliyor, maliyetler yükseliyor. Dolayısıyla bu ister istemez talepte bir kısıtlanmaya yol açacaktır. Bir durgunluk ya da bir kriz söz konusu olmasa da daha 2011'e göre daha durgun ve temkinli bir yıl geçeceğini bekliyoruz biz açıkçası.
Peki etkenler var. Yabancı mülk edinme yasası 1. İkincisi 2B yasası. Üçüncüsü kentsel dönüşüm yasası. Bunlar ne getirecek piyasaya?
Yabancıların mülk edinme yasası kesinlikle olumlu etkileyecek tabii. Bu hani meclisten ne zaman çıkacak, ne zaman hani etkili şekilde uygulanabilecek. Şu anda zaten ciddi bir şekilde yabancı talebi alıyor Türkiye. Yani bu yasanın geçeceğini düşünerek olsun ya da geçmezse Türkiye'de şirket kurmak yoluyla olsun ciddi bir şekilde yabancı alımı var. Özellikle etrafımızdaki ülkelerin konjonktürü ilk kez Türkiye'yi olumlu şekilde etkiliyor. Çünkü Amerika'nın, Avrupa'nın krizde olması bu stable ülkelerdeki para fazlasının bizim ülkemize gelmesine yol açıyor. Orta Doğu karışık durumda. Özellikle Irak ve İran'ın kendi iç karışıklıkları ve savaşla ilgili riskleri nedeniyle bu ülkelerden ciddi bir şekilde Türkiye'ye nakit girişi var. Onlar da en kolay girebilecekleri piyasa gayrimenkul piyasası. Yani geçen sene 12,5 milyar doların üstünde kaynağı belirsiz döviz girişi var Türkiye'ye. Cari açığı da finanse ediyor bu aynı zamanda. Bunun çok büyük bir kısmı aslında gayrimenkul sektörüne geliyor. Birinci el piyasalara geldiği için çok fazla kayıt altında gözükmüyor bu. Rakam olarak çok ölçülemiyor ama ciddi bir nakit girişi var. Kentsel dönüşümle ilgili konunun ben çok kısa vadede çok hani hızlı bir etki yaratacağını düşünmüyorum. Bu konu açıkçası çok yavaş ilerliyor. Kanuni altyapısında ciddi boşluklar var hala uygulamaya yönelik. Örneğin bir Fikirtepe örneğinde çok iyi niyetle yapılan o emsal artışı, rantın bölüşümü felsefesinin aslında çok da geçerli olmadığını, yüksek emsallerin insanları daha da artan, doğru kelime olur mu bilmiyorum ama bir açgözlülüğe sürüklediğini ve anlaşmaları kitlediğini herkes görmüş oldu. Sonuçta o Fikirtepe bölgesi bir hayal kırıklığı. Şimdi yeni bir kanun tasarısıyla işte %75'lik bir oran getirilmeye çalışılıyor. Onun da ne kadar başarılı olacağını göreceğiz açıkçası ama bu çok kısa vadeli bir hareket olmayacaktır diye düşünüyorum.
Anladım. Peki gelelim Esenyurt'a. Esenyurt'ta işler nasıl?
Esenyurt talep olarak çok canlı bir bölge. Beylikdüzü bölgesi, Esenyurt bölgesi. Bugün orta direğin kaliteli konut sahibi olabileceği İstanbul'daki ender bölgelerden bir tanesi. Ama son zamanlarda basına da yansımasından fark etmişsinizdir. Emsalle ilgili, yoğunlukla ilgili ciddi tartışmaların odağında Esenyurt bölgesi aynı zamanda. Bu bölgedeki tabii bundan sonraki yapılaşmanın ne şekilde devam ettirileceğinin ciddi şekilde planlanması gerekiyor. Büyükşehir Belediyesi'nin bu konuda bazı endişeleri var. Orada aşırı yoğun bir yapılaşma olduğuna dair. Çok talebi canlı bir bölge. Esenyurt Belediyesi ile açıkçası Büyükşehir Belediyesi'nin buranın geleceği konusunda hemfikir olup düzenli bir şekilde bu gelişimi teşvik etmeleri gerekiyor. Çünkü bu bölgede önümüzdeki 3-4 sene içinde 1,5 milyona yakın insanın yaşayacağı öngörülüyor. Yeni bir kent kuruluyor. Bu kentin de olabildiğince düzenli planlanması lazım. Ama şuna dikkat etmekte yarar var. Mevcut ve yürüyen bir takım projelerin de mevcut düzenlemelere dayanarak piyasaya arz edilmiş, satılmış projelerin ve onlardan konut alan insanların da haklarının bu düzenlemeler sırasında korunuyor olması lazım. Ve bu insanların ve şirketlerin bu planlama sürecinden zarar görmemesi lazım diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Şimdi bir konut projesi satışa çıktığı zaman tamam, satışa çıkana kadar arsa sahibinin ve şirketin, ama satışa çıktıktan sonra özellikle de büyük montanlı projeler 1000, 2000, 3000, 5000 Esenyurt'ta bunlar var biliyorsunuz.
Tabii.
Hatta 14.000 konutluk, 17.000 konutluk proje bile var. Satışa çıktıktan sonra sosyolojik bir vaka haline geliyor. Özellikle C gelir grubu projeleri. İnsanların bütün hayatları boyunca yaptıkları birikimler, üstüne üstlük gelecek 5 yıl veya 10 yıldaki yapacakları tasarruflar veya tasarruf yapacağı varsayımına dayanarak ev alıyorlar. Yani son derece fevkalade ciddi bir sosyolojik olay.
Evet.
Yani, tamam, hata olabilir, yanlış olabilir ama ben çok hata olduğunu da düşünmüyorum aslında. Esenyurt İstanbul'da kentsel dönüşüm için ciddi bir fırsattı. Biraz abartıldı gerçi ama sonuçta siz Fikirtepe'de 4.14 emsali veriyorsanız ki Bodrumlarıyla şunda bunda bu 5-6 emsale tekabül eder. Niye veriyorsunuz? Kentsel dönüşümü. Burası zaten Bağcılar, Güngören, Esenler, Bahçelievler, Zeytinburnu, Bakırköy bu lokasyonun kentsel dönüşümün doğal dinamiklerini sağlayacak potansiyele sahip. Doğru mu?
Evet.
Bir şekilde uzlaşı yoluna gidilmesi gerekiyor.
İnsanlar şunu tabii çok farkında değiller. Şirketler mevcut imar koşullarına dayanarak arsa sahiplerine bir teklifte bulunuyor. Bir fizibilite ile bu işe başlanıyor. Biz bu arsaları alıyoruz, geliştiriyoruz. Sonra da kat irtifakı kurarak satıyoruz insanlara.
Abi bizim imar mevzuatımızda imar hakları kazanılmış hak sayılmıyor. Yani sizin inşaat döneminiz boyunca imar her an değişebilir durumda. Ki Esenyurt'ta da şu anda böyle bir durum yaşanıyor.
Yaşanıyor.
Şimdi sizin belli hesaplarla teklif verip başladığınız ve hatta insanlara kat irtifakı tapularını teslim edip sattığınız projelerde oyunun yarısında şimdi kurallar değişti deniyor. Şimdi iptal edilen emsallerle ilgili satılmış konutlar var. Bu konutlar ne olacak? Sahiplerine teslim edilemezse nasıl iade edilecek gibi dediğiniz gibi işin hem sosyolojik boyutu var hem de bu geliştiren şirketler için finansal boyutu var. Biz Konutder bünyesinde en son Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu konuları detaylı olarak açıklamaya çalıştık. Hani bu imar haklarının korunmaması, oyun kurallarının yarı yolda değişmesi şirketlere çok ciddi finansal yükler yaratıyor. Sonuçta ters bir durumda karşılaşıldığında dediğiniz gibi hem bireysel olarak alıcıların bununla etkilenmesi söz konusu hem de şirketler ister istemez tabii ki mali olarak etkileniyorlar bu durumdan.
İster istemez. Evet, peki. Gelelim Ukra projelerine. Hane Plus ne zaman teslim ediliyor? Nisan teslim deniliyordu. Bütün bloklar yetişiyor mu?
Evet. Yetişecek.
İzleyici sorusu bu.
Yetişecek. Orada 4 aylık bir uzatma süresi, sözleşmeden kaynaklanan bir uzatma süremizi kullandık.
Orada imar planları iptal edildiği için gecikme var değil mi? Önce
İptal edilmedi aslında ama halen açıklığa kavuşmamasından kaynaklanan belediyeler arasında bir anlaşmazlık durumu söz konusu ve bir süre açıkçası inşaatları ilerletmeden bekletmemiz talep edildi ve buradan dolayı bir ciddi vakit kaybına uğradık. İstemeden de olsa sözleşmedeki uzatma süremizi kullanmak zorunda kaldık bu nedenle ama oradaki uzatma süremizin maksimum sınırı Nisan sonu, Nisan sonuna kadar Hane Plus projesini teslim etmiş olacağız. Zaten şu anda kaba inşaatları bitmiş durumda tamamen. Biz incesine de içeride devam ediyoruz. Dolayısıyla inşallah Nisan sonunda Hane Plus'ı teslim etmiş olacağız.
anladım. Ukra, gelelim Ukra'ya. 2012 Aralık sonu.
Evet.
Ukra'da bir gecikme var mı? Görünen bir gecikme.
Ukra'da da planlarımızın biraz gerisindeyiz açıkçası. Neden yine aynı? Yine aynı imar planı çerçevesinde bir gecikme söz konusu. Orada biz iki faz olarak planladık projemizi. İlk 1630'luk ilk fazın inşaatı halen devam ediyor ve planladığımız şekilde gidecek. Orada belirsiz olan kısım ikinci fazla ilgili kısım ki bu biraz önce bahsettiğimiz imar hakları ne düzeyde verilecek konusuna bağımlı ikinci fazın kaç konut olarak çıkacağı. O konu şu hala bizim için şu anda da belirsiz durumda. Yani daha 200 konut da eklenebilir, 800 konut da eklenebilir bu imar durumuna göre. İkinci fazla ilgili öyle bir belirsizlik var. İnşallah Mart ayı gibi bu konunun çözüme ulaşmasını bekliyoruz Ukra City ile ilgili. Ama ilk faz zaten satış yaptığımız ve devam ettiğimiz fazla ilgili herhangi bir problem yok şu anda.
Yani sonuçta Eski imar planlarına dönülse bile, o planlarla evet 1600 konutta kalsa bile sonuçta hiçbir iade olmayacak.
Tabii birinci fazla sattıklarımızı yapacağız.
Herkes haklarına kavuşabilecek rahat bir şekilde.
Yok, hayır. Biz zaten ikinci fazdan satış yapmadık.
Hı hı.
Ön talep toplamıştık yalnızca. Birinci fazda satış yaptık. Hani olabilecek en kötü senaryoda birinci fazın imalatını yapıp projeyi tamamlamış oluruz.
Anladım. Peki yine bir izleyici sormuş. Teberrüş Bey diyor, bütün bloklar hızlı bir şekilde gidiyor. Ben G bloktan ev aldım. Buranın inşaatı yavaş gidiyor diyor. Gerçi bunu Atilla Yavuz'a <laughs> sormak gerekiyor ama.
G bloğu, G bloğu bu hafta başlıyoruz. Satış ofisimizi taşıdık bu hafta.
Ha, o satış ofisinin arkasındaki blok muydu? Evet.
Evet, satış ofisimizin olduğu blok, bir G blok.
Nereye taşıdınız peki bu arada?
Yanında şu anda kendi projemizin içindeki mağaza alanlarından 3-4 mağaza alanını birleştirerek yeni bir satış ofisi yaptık ve bugün itibariyle taşınıyor satış ofisimiz. En kısa sürede orayı yıkıp G bloğu da başlıyoruz hemen.
Tamam peki G bloğu biraz o zaman torpil yapın, hızlı bir şekilde ilerletin.
Biraz hızlandıracağız, evet.
Geç kalmışsınız.
Biraz geç kaldık.
Peki. Gelelim ticari ünitelere. Ticari ünitelerin kampanyası yapmıştınız Kasım-Aralık ayında. Nasıl geçti?
Ticari ünitelerimizin kampanyası iyi geçti. Halen de devam ediyor aslında kampanya. Orada alıcı profili biraz daha farklı. Konutta hep bireysel alıcılarla ilgilenirken aslında orada daha çok bu işin profesyonel olan ticari alıcılar ve yatırımcılarla karşı karşıyayız. Orada işlemler hep daha büyük montanlı oluyor. Hani bazen bir ay bir işlemi kapatmak için uğraşabiliyorsunuz ama o işlemin montanı 10 milyon, 14 milyon gibi rakamlar oluyor.
Parası olan adama mal satmak.
Biraz öyle.
Evet.
Hem onlar çok detaylı araştırıyorlar.
Evet.
Sözleşme görüşmeleri çok derin sürüyor. Dolayısıyla onun temposuyla konutun temposu birbirinden çok farklı. Ama bizim sonuçta 4 projemiz vardı. Esenyurt Beylikdüzü bölgesinde Hane Plus, Ukra City, Han Plus ve Sedai. Bunların zaten 3 tanesi şu anda bitmiş durumda. Hane Plus'ta zaten hiç satılık yerimiz yok. Han Plus ve Sedai'de çok az kaldı. Onu da son bir yatırım anlaşması çerçevesinde büyük bir yatırımcıya devrediyoruz.
Yerli mi yabancı mı?
Yerli yatırımcı.
Yerli.
Dolayısıyla bizde yalnızca devam eden bir Ukra City projesi var şu anda aktif olarak.
Peki devam edecek olan ne var konjonktörde?
Devam edecek olan 2012 yılında biz Anadolu yakasında bir projeye girmek istiyoruz.
Niye Anadolu yakası peki? Anadolu yakasındaki müteahhitler ve şirket, gayrimenkul geliştirme şirketleri Avrupa yakasına gidiyorlar. Burada müşteri ağır hareket ediyor, yavaş hareket ediyor diye.
Evet.
Ama siz Anadolu yakasına gideceğiz diyorsunuz. İlginç geliyor.
Aslında tamamen sepetteki yumurtaları farklı sepetlere yayma stratejisiyle alakalı. Bizim şu anda konsantremiz fazla şekilde Esenyurt ve Beylikdüzü'nde. Dolayısıyla hani bu bölgedeki bütün riski taşıyoruz. Biraz önceki konudan örnek verirsek işte bir imarla ilgili bir risk ya da problem her iki projemizde birden probleme yol açabiliyor. Dolayısıyla bu riskleri ayrıştırmamız gerekiyor. İstanbul'un farklı bölgelerine çıkmamız gerekiyor. Bir de tabii Ukra'nın sonunda bilinirliğiyle alakalı bir şey. Bizim aslında Türkiye çapında, İstanbul çapında ciddi bir bilinirliğimiz olmasına rağmen faaliyetimiz İstanbul'un çok sınırlı bir alanında. Dolayısıyla bu bilinirliği İstanbul geneline yaymak ve herkese ulaşmak zorundayız. Hani bilinirliğimiz bizim yaygınlığımızdan önce gidiyor şu anda.
Ama evet, Geleneksel ticarette bir laf vardır. Yağmurun yağdığı yere tarlayı taşımak diye. Yağmur da Esenyurt'a yağıyor. Onu unutmayın ama.
Orada kalmaya devam edeceğiz. Yani Esenyurt'tan çıkmak gibi bir niyetimiz yok.
Evet.
O bölge ciddi şekilde talep alan, rahat iş yapılabilen bir bölge. Ama beraberinde Anadolu yakasında da olup hani her iki yakanın da müteahhiti ünvanını almak istiyoruz açıkçası. İki tarafta da iş yaparak.
Anladım. Peki Fikirtepe kentsel dönüşümüne ve Salı Pazarı'nın civarına bayağı bir kafa yormuştunuz.
Evet.
Ne aşamada?
Orada hatta yerel ofis açtık.
Oradan cücük çıkacak mı tırnak içerisinde? <laughs>
<laughs> Ofis açtık. Ya açıkçası şöyle söyleyeyim, çok emek harcadık oraya, çok görüşmeler yaptık ama hani geldiğimiz nokta tatmin edici mi derseniz hiç tatmin edici değil. Çünkü o bölge insanına ciddi bir rant sağlanmış. İstanbul'un dönüşümüne örnek olacak bir bölge olarak <laughs> seçilmiş ve hani işte 4-14 gibi de çok ciddi bir rant var. Burada insanlar 5'lere 5,5'lara geliyor.
Ki Bodrumlarda katarsanız 5,5-6.
İnsanlar bunu müteahhitlerle bölüşsün ve bir an önce bu dönüşüm sağlansın diye. Halbuki geldiğimiz noktada ora halkının hani ardı arkası bitmeyen istekleri söz konusu.
Ne istiyorlar mesela? Bize uçak alın, bir yat alın.
Her şey yani bir konutu var orada, şöyle söyleyeyim, hani 75 metrekarelik 100 metrekarelik bir konuttan bahsediyoruz. Hem ona hem kendisine hem oğluna hem kızına daire istiyor. 2 senelik kiralarını istiyor. Taşınma bedellerini istiyor. Bütün bu inşaat dönemi boyunca bir yere bu banka teminat mektubu olarak bunun teminatını garanti et diyor. Hani oranlar çok yüksek. Yani en son bu konutlar toplantısında hani belediye başkanlığına da bundan bahsettik. Hele ki İstanbul'un silüetinin şu anda sınırlanması söz konusu Fikirtepe'de ve Büyükşehir Belediyesi yüksekliğe müdahale etti. Şimdi 4-14 gibi yoğun bir imara yüksekliğe de müdahale ettiğiniz zaman artık arsanın üstüne yerleştirme şansınız yok. Yani Büyükşehir Belediyesi açıkça şunu diyor: ben bu 4-14'ü verdim ama kullanmak zorunda değilsin ya da kullanma diyor zımnen bu mesajı vererek. Fakat arsa sahibi hem bunu sizin tamamen kullanacağınız varsayımıyla istiyor talebini, hem de sizin o geliştirme karınızı bile istiyor istedikleri orana baktığınız zaman. Dolayısıyla iş baktığınız zaman hiçbir büyük şirketin hani tamamlayabildiği bir alan, hareket edebildiği bir alan yok. Ve tabii ki orada 800 kişi, 1000 kişi, 2000 kişilik adalar söz konusu. Türkiye'nin karakteri malum biliyorsunuz. 2000 kişinin aynı anda aynı anlaşma imza atıp da hareket etmesi hani bizim için çok ütopik. Onun için mutlak ve mutlak yasal bir zorlama gerek. Yani kanun zoruyla kamulaştırma, belli bir düzen, bir süre tanıyıp o sürenin sonunda da hareket etmeyen insanları kamulaştırma zoruyla buna mecbur kılmaya mecburuz açıkçası. Başka türlü kentsel dönüşüm yapmak tamamen ekonomik çıkar sağlayarak mümkün olmayacak İstanbul'da çünkü.
Aynen öyle. Çok ciddi problem. Peki Kartal ve Kurtköy projeleriniz vardı. Onlar ne oldu?
Kurtköy'de pazarlıkta son aşamaya geldik ama orada da oranlarda ciddi bir şekilde yükselme söz konusu. Bu biraz bizim aslında gayrimenkul piyasasının şeyinden, karakterinden kaynaklanıyor. Müteahhitler ve arsa sahipleri kat karşılığı sistemine fazlaca bel bağlamış durumdalar. Finansman yetersizliğinden dolayı piyasadaki. Ve oradaki oranlar da işte yan projeye şunu vermişler, benimki ondan 2 puan fazladır mantığıyla ucu bucağı olmayan noktalara gitmiş durumda. Ve bir süre sonra bu fizibilite rasyoneliteden kopmaya başlıyor ve ancak önünüzü çok pembe senaryolarla görerseniz cesaret edebileceğiniz bir noktaya geliyor. Şimdi çok büyük ve ciddi firmalar bu kat karşılığı anlaşmalarda zorlanıyorlar. Yani çünkü bizler ciddi hesap yapıyoruz. Buna karşılık bir takım daha kamikaze <laughs> firmalar çok daha büyük riskler alıyorlar.
Hele tırnak içerisinde söylüyorum yine. Hele bir iş alalım, bir şeyi de karlı hale getiririz.
Bakarız ya.
Bir şeyi de karlı hale getiririz.
Evet, çünkü kat karşılığı anlaşmasında anlaşma yaptığınızda elinizi taşın altına çok koymuyorsunuz. Hani bu oranı verdim, güzel. Hani 2 yıllık bir anlaşma. Arsa sahibi açısından baktığınızda da 2 yıl sonraya Allah kerim veriyorsunuz o oranı ama artık nasıl sonuçlanırsa o anlaşma. Halbuki garantili anlaşmalarda bir takım teminatlar vesaireler söz konusu olduğunda, satın alma söz konusu olduğunda insanlar ister istemez çok daha rasyonel temellerle hareket ediyor eli taşın altına girince. Dolayısıyla burada küçük ve hesapsız firmalarla büyük ve ciddi firmalar arasında bir kopuş söz konusu. Arsa sahibi de o ciddiyetin kendine getirisini algılamıyorsa çok zor işiniz yani.
Evet. Anladım. Peki. Ya bu sohbet bayağı devam edecek ama biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Keyifli bir sohbetti. Peki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sevgili izleyiciler, Türkiye ekranlarının tek günlük emlak programında bugünkü konuğumuz Kürşat Tuncel'di. Kürşat Tuncel'le İstanbul konut piyasasını konuştuk. Yarın yeni bir konu ve konukla kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi günler efendim.